Sevgili dostlar, şimdi size başka hiçbir camide göremeyeceğiniz bir şey göstereceğim. Bir ferman, bir padişah fermanı caminin duvarına asılmış. Herkes işitsin istenmiş. Bir şeyleri yasaklıyorum. Bu yasağımı herkes duysun. Olay ne biliyor musunuz dostlar? Erzurum bir serhat şehriydi. Burası tam o dönemde 16. ve 17. yüzyılda çok güçlü bir devlet olan Safevilerin, yani İranlıların Osmanlılarla sınıra yakın bir bölgesi olduğu için Osmanlılar Ermenistan coğrafyasına, Gürcistan coğrafyasına ve biraz daha güneyde İran coğrafyasına hareket ederken Erzurum'u bir merkezi karargah olarak, bir üst şehir olarak kullanıyorlardı. Bu sebeple de Erzurum'a Yeniçeri askerlerini yığdılar. Osmanlılar bu şehrin tahkimine çok ehemmiyet verdiler. Ama bunun bir dezavantajı oldu. Avantajı şuydu: İhtiyaç duyulduğunda hemen buradan askerleri alıyordu Osmanlı, sefere hareket edebiliyordu. Yeniçeriler burada hazırdı. Ama dezavantajı da şuydu: Yeniçeriler burada zorbalığa başladılar. Ahaliyi isyan ettirdiler. Her yeri haraca kesmeye başladılar. 17. yüzyılda Yeniçeriler şu moda girdiler. Kardeşim biz buraların efendisiyiz. Biz madem ki devletimiz için savaşıyoruz, sizin güvenliğinizi sağlıyoruz. Bütün böyle dükkanlarda artık izlerini koyarlardı. Bu dükkan benden sorulur. Haraç keserlerdi. Ahali bıkmıştı. Ve 17. yüzyılda Sultan 4. Mehmet zamanında 1670'li yıllar ne oldu biliyor musunuz dostlar? Burada çok ciddi bir geçim sıkıntısı baş gösterdi. Geçim sıkıntısının üzerine bir de Yeniçerilerin bu zorbalıkları, çok fazla vergi alınması vesaire deyince, mesela şimdi o yazıtta size göstereceğim. Bi namazlardan, kiliselerden bile vergi alıyormuş. Mesela diyor ki onlara, madem ki sen namaz kılmıyorsun, gayrimüslimsin, cizyeni vereceksin, haracını vereceksin. Zaten Erzurum ahalisi o dönemde zahmet çekerken kıtlık da var, başka zorlayıcı sebepler de var. Hepten bunalmışlar ve çözümü padişaha haber ulaştırmakta bulmuşlar. Sultan 4. Mehmet'e haber gönderilir ve haber gönderildikten sonra burada çok ilginç bir yazıt duvara asılır. Ve şehrin tam merkezinde Lala Mustafa Paşa Camii'nin önemini de buradan anlayabilirsiniz ki şehrin, yani bütün bir Erzurum'un Osmanlılar döneminde en önemli yapısıydı bu. Bu yüzden bunun önündeki avluda ahali toplanırdı. Herkes bu yazıtı görebilirdi. Bu yüzden burada yapılmış. Peki nedir bu caminin özelliği? Bu cami sevgili dostlar bir Mimar Sinan eseridir. Lala Mustafa Paşa tarafından yaptırılmıştır. Bir adam düşünün ki, bakın şimdi Lala Mustafa Paşa'nın size eserlerini sayıyorum. Arkadaşlar Suriye'de yaptırdığı eserler var. Kendisi Gürcistan, Kafkasya bölgesinde, Azerbaycan civarında seferler yapmış. Elde ettiği ciddi bir ganimet var. Kıbrıs Fatihi olarak anılmış, Kıbrıs'ı fethetmiş. Kıbrıs'ta bugün gittiğinizde tıpkı Kozahan'a benzeyen harika bir han vardır. Gidenler bilirler Lefkoşa'da. O hanın adı Lala Mustafa Paşa Hanı'dır. Gaziantep'e gidiyorsunuz. Gaziantep'te han yaptırmış, hamam yaptırmış. Bugün hala Gaziantep Kalesi'nin altındadır. Kars'a gittik. Kars Kalesi'nde onun yaptırdığını gördük. İstanbul'a gidiyorsunuz. Lala Mustafa Paşa'nın mezarı zaten İstanbul'un en güzel noktasında. Nerede?
Eyüp Sultan Hazretleri'nin hemen yanı başında. Dolayısıyla bu paşamız Mısır, Kahire, Suriye, Kafkasya hattında Erzurum Beylerbeyliği yaptığı 1561-62 yıllarında bakın burada şahane bir cami yaptırmış. Dolayısıyla kendi döneminin en önemli adamlarından biri. Sultan II. Selim'in lalalığını yapmış, onu eğitmiş. Bu yüzden adı Lala Mustafa Paşa. İşte Mimar Sinan'ı Lala Mustafa Paşa buraya çağırtıyor ve burada harika bir yapı yaptırıyor ve Erzurum'un en önemli yapısı haline geliyor. Bakın tipik bir Osmanlı minaresi görünümüyle çok hoş. İki farklı koyu ve açık renkli taşların münavebeli dizilimiyle çok hoş bir minare oluşmuş. Dolayısıyla içerisinde çok da güzel Mimar Sinan dönemi çinileri vardı ama ne yazık ki Erzurum'un Ruslar, Ermeniler tarafından işgal edildiği dönemde bu çiniler ciddi tahribata uğradılar. Bununla birlikte hala çok güzel çinileri de vardır. Erzurum'da çinilerin çok güzel görülebildiği noktalardan bir tanesi burasıdır. Orayı şimdi size göstereceğim.
Birader bir dakika ben sayın arkadaşlar, İstanbul'da hoş geldiniz. Erzurum'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben de emekli Milli Eğitim Müdürü, 70 yaşında emekli şube müdürü, Milli Eğitim Müdürü. My name is Kutbettin Yılmaz. Welcome here. I am speak English. Are you speak English? Yes, goodbye. Thank you very much. I am speak English, Arabic, Fransa. Ehlen ve sehlen. Ala ras vel ayn. Keyfül hal ya ahi. Şükren kesiren ya ahi.
Metin abi 45 yaşında gösteriyorsun. 70 yaşında olduğuna emin misin?
Çok sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Alkışlayın. Bir alkış, kuvvetli bir alkış. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la aynı yaştayız.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
1954 doğumluyuz. Binali Yıldırım bir yaş bizde küçük.
Maşallah.
Onun kemikleri büyük olduğu için uzun gösteriyor. Onun bizim kemiklerimiz küçük. Hadi selam götürün.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şeyden selam götürün.
Size demiştim Erzurum insanı sıcaktır. İşte burada Kutbettin abiden de görüyoruz.
Sıcak yani şeyden.
Teşekkür ederiz abi.
Benim de memleket Bingöl. Erzurum'da 10 yıldır kalıyorum. Erzurumlu oldum.
Tamam, seni Erzurum'u sayıyoruz. Teşekkür ederiz.
Erzurumlu sayarsın.
Sağ olasın. Hayırlı günler olsun. Dostlar şimdi evet cemaat dağılıyor. Hemen şu yazıtı size göstermek istiyorum. Bu Sultan 4. Mehmet'in fermanı. Fermanda diyor ki buradan artık vergi alınmayacak. Ahalinin beli bükülmüş. Yani bu eşine benzerine rastlanmayan bir Osmanlı fermanı olduğu için çok değerlidir. Osmanlı döneminde fermanlar çoktur ama ilk defa bir ferman arkadaşlar böyle bir taşla ahaliye duyurulmuş, taşa hak edilmiş, nesih bir yazıyla yazılmış. Buradaki nesih yazının şimdi bakın içeriğini size okuyacağım. Bu yazıtı dikkatle görmenizi istiyorum çünkü yazıtın okuyamadığım bazı kelimelerini görebilmek için internette metnini bir tarayayım dedim. Türkçe'ye çevrilmiş hali var ama orijinal metni hiçbir yerde yok. O yüzden şimdi orijinal metnin size önemli bir kısmını okuyacağım. Bunu kaydedin. Kayıtlı bulunsun. Çok değerli bir yazıttır. Şimdi hanımlar zaten içeri de gireceğiz. Şu cemaat mahfiline geçelim. Orası şimdi sakinleşir. Hem yakından yazıtı göstereyim hem de namaza girmiş olalım. Selamünaleyküm. Hayırlı günler olsun. Nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hanımlar şu sağ taraftan hemen şurada yazıtı göstereceğim. Cemaat çıkana kadar biz onu incelemiş oluruz. Hanımlar şu sağdan buyurun gelin. Abi hanımlara şu fermanı göstereceğim. O esnada cemaat çıkmış olur. Hanımlar böyle gelin lütfen. Buradan da hemen caminin içine gireceğiz. Bu ferman dediğim gibi çok özel bir fermandır. Başka yerde örneği yoktur. Böyle caminin duvarına hak edilmiş, mermere hak edilerek cami duvarına asılmış. O yüzden şunu okumak istiyorum size. Dostlar bakın. Bir taraftan kulağınız bende olsun. Bir vergi muafiyeti. Padişah yani Erzurum ahalisinden vergi almayacaksınız isteğini hangi cümlelerle dile getiriyor? Bunu size göstermek istiyorum. Şimdi bu yazıtın üst kısmında bakın bir ferman kelimesiyle başlar. Fermanı cihan meta ifadeleri önce padişaha Sultan 4. Mehmet'e bir övgü içerir. Alt tarafta şimdi şu genişleyen kısmında okumaya başlıyorum. Birinci satırdan itibaren takip ederseniz şöyle diyor. Kariyeleri kışla tayin etmek ve resmü konak akçası ve adatı agnam min gayri ganem. Yani koyunu olmayanlardan koyun adedi almak, sonra saliyen yıllık olarak saman ve yağ teklifi ve post, ikinci satıra indim şu alt geniş alanda, teftişi ve kelisa ve binamaz teftişi, bunların hepsini yasakladım diyecek. Yani kiliselerden, namaz kılmayanlardan teftişi kaldırıyorum diyecek bize şimdi. Sonra ve efendim bez ve iplik akçesi ve bedeli gılman, yani kölelik bedeli menzile bağlandıktan sonra tekrar bedeli gılman, 3. satıra indim, akçası ve kıl ve tırpan akçası ve katır deve akçası, iş bu zikrolunan 23 adet resmi teklifi men ve ref ettim. Bunu Sultan 4. Mehmet Han söylüyor. Men ettim, yani alınmasını men ettim, yasakladım, ref ettim de kaldırdım demek. Bu vergilerin hepsini kaldırdım. Sonra minbat eyaleti mezbureye, yani zikredilen bu eyalete, Erzurum eyaletini kastediyor. Vali olanlardan ve sair hükkamdan, yani burada hükmeden hakimlerden, hepsinden, eyalet valilerinden diyor.
Ne diyor? Her kim bu mezkuratın birini ahz ve talep ederse, yani zikrettiğimiz bu vergilerin herhangi birini alacak olursa, talep edecek olursa, bakın bir lanet okunmuş. Allah'ın ve Resul'ün, alttan ikinci satırdayım bakın, takip edebilenler lütfen etsin, laneti üzerine olsun. Yani bu aynı zamanda 17. yüzyılın Türkçesi. Allah'ın ve Resulünün laneti o ille de alacağım diyen yöneticilerin üzerinden olsun. Tabi burada şu da var arkadaşlar. O dönemde günümüzdeki kadar iletişim imkanları yokken hukuk aslında çok iyi de işlemiyor. Yani biraz da yöneticilerin, yerel yöneticilerin elinde. O yüzden padişah lanet okumak zorunda kalıyor. Yani diyor ki bakın diyor, ben bunları alındı mı alınmadı mı, vergi yine zorlanıyor mu zorlanmıyor mu çok iyi takip edemem ama bunu yapan zulmeden olursa bak lanet olsun ona diyor. Bu aynı zamanda aslında çok iyi hukuk sisteminin kontrol edilemediğinin itirafı gibidir. Tabii ki önemli bir hukuk sistemi o dönem şartları için var ama günümüzdeki kadar gelişmiş olmasını beklemeyiz. Laneti üzerine olsun evladı emcadın ve vüzerayı izam ve vükelayı kiramdan her kim Devlet-i Osmaniye'de, bakın Osmanlı Devleti'nin adı nasıl geçiyor o dönemde 17. yüzyılda? Bakın alttan ikinci satırın sondan bir önceki kelimesi Devlet-i Osmaniye diye geçti. Bu Osmanlı Devleti'nde, Devlet-i Osmaniye'de bu zulüm ve bid'atlara rıza verirse, en alt satıra indim artık bakın arkadaşlar, ve bid'atlara rıza verirse fe aleyhimul lanetu Allahi vel melaiketi ve nasi ecmain. İşte bütün insanların, meleklerin, Allah'ın laneti de onun üzerine olsun. Sonra fi gurre muharremil haram diye devam eden kısımda bize tarih düşürülmüş. Yani burada 1671 yılında hicri olarak bu fermanın yazıldığı söyleniyor. Bu arkadaşlar tektir. Başka hiçbir camide göremezsiniz. O yüzden de göstermiş olmak istedim. Şimdi içeriden de birkaç güzel detay hemen göstereyim. Tabii tabii buyurun. Buranın arkadaşlar bir mihrap yazısı var. Çok harika bir mihrap yazısıdır. Başka camide böylesine güzeline denk gelmek zor. Onu da size göstermiş olmak istiyorum. <clears throat> Oh, caminin içi sıcacık değil mi? Dışarıdaki Erzurum soğuğu birden bitiyor.